Deprem bölgesinde yerinde dönüşüm projesi başlıyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki projenin detaylarını açıkladı. Depremde binaları yıkılan afetzedeler yenisini kendileri yapmak isterlerse yarısını hibe, kalan yarısını da kredi olarak devletten talep edebilecek.
Hiç kimse unutmasın, Türkiye bir deprem ülkesidir.
İktidar deprem bölgesinde dönüşümü hızlandıracak yeni destek paketi için düğmeye bastı. Depremzedelere de kentsel dönüşümde olduğu gibi hibe ve kredi desteği verilecek.
Konutlar için hibe olarak 500 bin lira, dükkanlar için 250 bin lira nakdi yardımda bulunacağız.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, asrın felaketinde yıkılan şehirlerin yeniden inşası için yürüttüğü çalışmayı tamamladı.
Eğer biz yerinde dönüşümü sağlayabilirsek şehirlerimizde hayat yeniden canlanacak, iç dinamikler harekete geçecek, o güzelim şehirlerimiz yeniden ayağa kalkarak geçmişte olduğu gibi şaşalı günlerine yeniden dönecek.
Bakan Mehmet Özhaseki yerinde dönüşüm projesinin detaylarını açıkladı.
Afetzede vatandaşlarımızın konutlarının büyüklüğüne göre 500 bin lira ile 800 bin lira arasında kredi verilecek. Dükkanlar için ise 250 bin lira ile 500 bin lira arasında kredi vermeye devam edeceğiz.
Depremde yıkılan konutunu kendisi yapmak isteyenlere 500 bin lira hibe, 500 bin ile 800 bin lira arası kredi, iş yeri için de 250 bin hibe, 250 bin ile 500 bin lira arasında kredi verilecek.
Buradaki krediler 2 yıl ödemesiz 10 yıl vadeli olacak ve faiz sıfır. Bu paraları nasıl vereceğiz biz bakanlık olarak? Hak ediş karşılığı vereceğiz. İş başlayacak, devam edecek. Biz arkasından hibe ve kredi olarak düşündüğümüz rakamları orada vermeye devam edeceğiz.
11 ilde gerçekleştirilecek projede inşaat süreçleri bakanlık ve belediye yetkililerinin de bulunduğu imar ofisleri tarafından takip edilecek.
Bölgelerimizde 22 adet imar ofisi kuruyoruz. İmarı Çevre Şehircilik Bakanlığı kontrolünde, denetiminde biz devam ettireceğiz. Peki iş devam ederken müteahhit bir takım sıkıntıya girip ayrılırsa ne olacak? Evet, devreye biz TOKİ olarak gireceğiz. Evlerini biz tamamlayacağız.
Hibe ve kredilerin sadece tapu sahiplerini değil, yıkılan binaların gerçek kullanıcılarını da kapsayacağını belirten Bakan Özhaseki, inşası tamamlanmak üzere olan 180 bin deprem konutunun Kasım'a kadar teslim edileceğini duyurdu.